Başkan fırıncı oldu.
Görüyor musun? Köyümüzün eski eski <laughs> böreklerinden. Bu adetler bitti şimdi. Yalvaç'tan bunu 10 liraya alıyorlar. Bak. Pişirdim. Bak. Buyurun. Şimdi bu servise hazır gidiyor.
Burası pişmemiş.
Çek de gör. Ha?
Bakalım yiyince anlayacağız.
Bak. Ben eskiden fırıncıydım. Benim ilk sanatım. Ya. Rahmetli Ayşe abla. Ve bu da bıldırcın tava bak. Ha. Bu bir değişik bir stil böyle, görüyorsun.